Bu tür parçalar, bu tür seramikler çokça var.
Evet, bunları ne yapacağız biliyor musun? Şimdi bunları
Sıkı bir kullanım alanı birer parça. Farklı farklı seramik parçaları olsa da tabii.
birleşme ihtimalleri onların laboratuvar ortamında zaten bunlar birleştirilir, numaralandırılıp birleştirilir.
Hı hı.
Bura.
Mithras Kutsal Alanı iki bin on yedi yılında tesadüfen bulundu bu alan. Çünkü burada, burada kazılar başlayana kadar Mitras'la ilgili bir inanca ait bir yapının olduğunu biz bilmiyorduk. Tabii bu çok önemli bir keşif. Çünkü Roma İmparatorluğu'nun doğu sınırındaki ilk, ilk kutsal alan ve dünyada bulunmuş son Mitras kutsal alanı. Ve, e, biz baktığımız zaman Mitras nedir dersek Roma İmparatorluğu'nun ezoterik inancı, gizem inancı. Bütün törenleri gizli, ayinleri gizli ve bütün bu gizli gizemli törenler ve ayinler Zerzevan'daki gibi yer altındaki tapınaklarda ve yapılarda gerçekleştiriliyor.
Yılın belli bir dönemi, belki de yılın bir günü Roma İmparatorluğu'nun her yerinden bu ezoterik inanca mensup kişiler, Mitrasçılar Zerzevan Kalesi'ne geliyor. Ve biz e, şu an bu gelen Roma İmparatorluğu'nun farklı noktalarından gelen Mitrasçıların kaldıkları yerleri bulduk. Daha önce tapınak, yeraltı yapısı ve anıtsal girişi bulunmuştu. Şu anda da Mitrasçıların kaldığı yerleri bulduk ve bu alanda Mitrasçıların konakladığı yerde, kaldıkları yerlerde kazı çalışmalarını sürdürüyoruz. Ve bu yıl sonuna kadar bitirmeyi planlıyoruz. Bu nedenle aslında Zerzevan Kalesi'nde en çok merak edilen yerlerden birisi şu an çalıştığımız alan. Ve dünyanın her yerinden sadece burayı görmek için gelenler var. Dünyanın birçok farklı ülkesinden. İngiltere'den Amerika'ya, İsviçre'den işte Japonya'ya, Rusya'ya kadar dünyanın her noktasından Mithras Kutsal Alanı görmek için gelenler var. Çünkü buraya gelen ziyaretçiler bu ezoterik inancın belki de en eski tapınağı burası, en eski Roma İmparatorluğu sınırları içindeki en eski kutsal alanı burası. Burayı görmeye geliyorlar ve bu da hem bölgenin turizmi açısından bu durum hem de ülkemiz turizmi açısından çok önemli.